Özür dilerim.
Dileme. Anlamıyor musun? Kimse senin gibi değil, anlamıyor musun? Deli gibi ulan. Deli gibi seviyorum ben seni şu kadardan beri. Ama artık istemiyorum, anlamıyor musun? Hayatım boyunca elini tutamayacağım bir kadını sevmek istemiyorum ben. Çok saçma ulan, buradasın, dokunamıyorum, çok saçma. İçim gidiyor. Sarılamıyorum, çok saçma.
Ya ben? Ya ben?
Seni bilmem ama ben artık dokunabileceğim bir insanı sevmek istiyorum. Sabah onunla uyanmak istiyorum, ona sarılmak istiyorum, öpmek istiyorum. Ben seni sevmek istemiyorum. Ben seni sevmek istemiyorum.
Ben seni sevmek istemiyorum. Aklım içine kaçtı, fikirlerimi dışarı fırlatıp. Yazmak için yazmadım, bir şarkı yaptım ağlayıp. Ne kadar zordu hasretin çekilmeyen yönü. Senden uzaklaşmak istedim fakat yönüm kayıp. Terki diyar oldu kalbim, içime çektiğim duman. Benim kadar saftı kalbim, benim kadar fedakar. Senin için değil, evet kırılmıştı birçok kez. Şimdi uyandırın beni ve yoruldum bu rüyadan. Bir başka hayallerim vardı benim seninle. Bir mutlu yuvaydı lan özlemim tam deminde. Küçük bir kız çocuğum olsun istemiştim hep. Sen bir kalbin içinde birkaç kişiyle yaşarken nasıl bir dilek tuttum Rabbim içimi biliyor lan. Hak etmediğim bir son çocukluğumun aşkı bu. Katledilen çocukluğum gibi çalındı gururum. Dostumun altına yatan bir kadın, bütün sorun bu. Sen gülünce bütün melekler semada toplanır. Cennetin en güzel yerinde sana bir yer ayırdım. Bu dünyada gülmedim, öbür tarafta yangınım. Çok sıcak bir yerdeyim, sen en küçük günahımsın. Hangi ateş yakar içimi senin yaktığın gibi? Eğri otur doğru konuş, elim eline değdi mi? Dokunmadım hiçbir zaman, uzaktan sevdim seni. Yalanlarla süslenen bir aşkın bu son örneği. Bir kalp var ortada, içinde iki erkek, iki dostu birbirine düşman eden bir gevşek. Nasıl bir sevgi lan bu, dokunmayın yıkıldım. Bir gün gelir kalkarım, o gün beni zor bulursun. Ne yardan geçti gönlüm ne kahpe dostlarımdan. Darılmadım hiçbirine, hepsi kendi yolunda. Herkes aynı şeyi söyler, hepsi farklı rüyada. Kes bitir cezamı neyse, yatmalıyım mapusta. Hayallerim vardı ulan, sen ve benden oluşan bir parça. Küçük bir kız çocuğum olsun istedim hep. Nerede yeminler, nerede kaldı usta? Bir ah çekip ağlamaktan bir çare oldu gönlüm mapusta. Gel otur yanıma, gel çek, çek içine, bitmez bu gece usta. Yazmak için yazmadım, canım yanıyor lan anlayın. Zoruma gidiyor, yeter artık anlayın.
Hem kalbimden hem sırtımdan vuruldum. Yıkılmadım usta. Yeter artık. Yapılan tüm kahpeliklere karşı ayaktayım, dizlerim tutmasa da. Bir gün düşüp kalsam da, zor olsa da ayakta kalmak, kahpelerin yüzünü güldürmemek için gerekirse rol yapacağım. Kimseye bildirmem düştüğümü. Ayaktayım usta, ayaktayım.